Kişisel değer ya da öz değer bir bireyin önceliğini ve onu harekete geçiren gücü ifade eder. İnsanın üretebilmesi için dünya üzerinde savunucusu olduğu değerleri için vaktini harcaması gereklidir. Buradaki vakitten kasıt rutininde, günlük yaşamında sahip olduğu öz değere ne kadar alan açtığıdır. Değer kavramı bulunduğumuz konumdan bağımsız olarak yansıtmamız gereken ya da davranışlarımızın içinde yer alması gereken farklılıkları ifade eder. Uyandığınız her sabah, meşguliyetiniz her neyse çevrenize katkıda bulunacağınıza inanıyorsanız, uğraşınızla ilgili bir inanç taşıyorsanız değerlerinizle örtüşen bir amaca hizmet edeceksiniz demektir. Sektör, iş kolu ya da ünvan fark etmez. Harcadığımız saatlerin tatmin ile geçirebilmesi koşulu çoğunlukla bu ufak detaya bağlıdır. Güçlü olduğunuz ya da geliştirdiğiniz yönleriniz cesaret, bilgelik, özgürlük gibi insanların şaşmayan değerleriyle buluşuyorsa kendinizi gerçekleştirmişsinizdir. Kendinize, ihtiyaçlarınıza, bakış açınıza sahip çıktığınız sürece yer alacağınız işte ya da çalışmada temsilci olduğunuz parçanın da vizyonuna sahip çıkarsınız demektir. Sizde olmayanı göremez ve etki edemezsiniz. Ancak sizde olanı görebilir, fark edebilir ve çatlaklara çözüm bulabilirsiniz. Vizyonuna hak vermediğiniz, misyonuna anlam veremediğiniz bir şirketin bünyesinden çalışmak iki taraf için de kazançlı olmaz. Aksine sizin fikirlerinizi temsil eden bir kurumda ya da toplulukta yer alıyorsanız kurucusuna kadar herkesle ortak paydada buluşabilirsiniz. Problemin ne kadar içerisinde yer alırsanız çözümü de o kadar net görürsünüz. Bir başarı elde edebilmek, derde derman olabilmek, küresel ölçekte insan hayatına etki edebilmek istiyorsanız baktığınız pencereler aynı olmalı. Fayda sağlayabilmek için, daha doğrusu ortak vizyon ve ortak değerlere sahip olabilmek için yaptığınız her neyse hem sizin için hem de hizmet ettiğiniz kurum için önemli olmalı. Bu sayede yapabileceğiniz işin önemli olduğunu idrak eder, gelişiminize sürekli katkıda bulunmak istersiniz. Sizin gelişiminiz sektörü besler, sektörün dönüşümü de sizi besler. Değerlerinizle örtüşen her işte farklılık yaratırsınız. Derde derman olabilmek için aynı pencereden bakmak, aynı dili konuşmak gerekir.